Hadi Mert, yap şovunu şimdi.
La oğlum, yürü git başına.
Hadi, bardak nasıl silinir Mert? Göster bize hadi.
Hadi Mert.
<laughs> Yürü git başına, kapat.
Hadi Mert.
Anlat oğlum.
La yürü, kapat şunu.
Mert, yavaş.
Onur sen.
Onur bize bardak silme nasıl olur onu göstersin.
Hadi Onur.
Onur bize ne yapıyorsun?
Onur, başla.
Evet. Harikasın, çok güzel siliyorsun. Bir de arka pasından alalım. <laughs> Tamam, güzel, efsanesin.
Tamam, şöyle.
Evet Onur Bey, Onur Hanım. <laughs> Abi la bir daha, böyle bir. Yunus böyle bir daha bak. Böyle yapıyoruz Sırrı Bey. Bak. Görüyor musun?
Aa, çok güzel.
Evet arkadaşlar, Bugünkü dersimizde bardak nasıl silinir onu göstereceğim size. Önce ucu ıslak bir bezi alıyoruz. Bardak. Tinerci geldi valla. <laughs> Ucu ıslak bir bezi aldıktan sonra baş parmağımızı şöyle gösteriyorum. Alıp bardağın içine sokuyoruz. Sonra hareket şu. Şu şekilde 2-3 tur atıp ışığa doğru tutuyoruz. Herhangi bir leke görmediğimizde bu işlem tamamdır. Sonra bırakıyoruz şöyle. Sonra bunlar silinmiş mi Onur Hanım?
Geldi abi.
Tamam. Yine aynı işlemi tekrarlıyoruz. Gördüğünüz üzere.
Şimdi masayı da göstereyim.